Varlık fiyatlamadaki en önemli kavramlardan biri risk ve getiri arasındaki ilişkidir. İnsan doğası gereği riskten kaçındığından yüksek riskli yatırımlara girmesi ancak bu yatırımların yüksek kazanç vaat etmesiyle mümkün olur. Dolayısıyla risk ve beklenen getiri arasında pozitif bir ilişki bekleyebiliriz. Bu fikirleri genel denge modelinde buluşturan William Sharpe, C A P M diye adlandırılan sermaye varlık fiyatlama modelini geliştirmiştir. İlgilenen izleyiciler sermaye varlık fiyatlama modeli videomuzu izleyebilirler. Bu modelde ekranda görünen denklemin sol tarafında yer alan ve E R olarak gösterilen bir varlığın gelecek dönemki beklenen getirisi risksiz oran yani R F artı beta çarpı piyasa risk primi olarak hesaplanır. Bu formülde yer alan beta, varlığın piyasa getirisiyle olan ilişkisini ölçen bir risk ölçütüdür. Piyasa getirisini BIST yüz ya da S and P beş yüz gibi geniş bir borsa endeksinin getirisiyle ölçecek olursak, şirketin betası, şirketin getirilerinin borsa endeksinin getirisine olan hassasiyetine tekabül eder. Borsa endeksinin belirli bir oranda değişmesinin şirketin getirisine nasıl yansıyacağını gösterir. Örneğin, borsa endeksinin yüzde bir yükselmesi durumunda şirketin getirisinin yüzde dört yükselmesini bekliyorsak ve benzer şekilde borsa endeksinin yüzde bir düşmesi durumunda şirketin getirisinin yüzde dört düşmesini bekliyorsak, bu durumda şirketin betasının dört olduğunu söyleyebiliriz. Bu yönüyle beta, ekonomideki esneklik kavramına çok benzer. Bir şirketin betasının yüksek olması, şirketin hisse senedinin piyasa şartlarına karşı çok hassas olduğunu ve dolayısıyla piyasadaki dalgalanmaların şirketin hisse senedi fiyatında daha büyük dalgalanmalara yol açacağını işaret eder. Dolayısıyla yüksek betaya sahip olan şirketlerin hisse senedi fiyatları piyasaya göre daha oynaktır ve piyasaya göre riski daha fazladır. Bu yüzden beta aynı zamanda piyasa riski olarak da adlandırılır. Yüksek betaya sahip hisse senetleri riskli olduklarından yatırımcılar bu tür varlıkları portföylerine koyarken yatırımlarından daha yüksek getiri beklerler. Bu ilişki sermaye varlık fiyatlama modelinde açıkça görülmektedir. Piyasa risk primi pozitif olduğundan betanın artması yatırımdan beklenen getiriyi de arttırmaktadır. Dolayısıyla risk ve beklenen getiri arasında pozitif bir ilişki bulunmaktadır. Tabii şirketlerin piyasa riski dışında da riskleri bulunmaktadır. Örneğin pazarlama, operasyon veya yönetim ile ilgili riskler beklenmedik bir şekilde oluşabilir ve şirketin hisse senedi fiyatını etki edebilir. Bu tür şirkete özgü riskler sermaye varlık fiyatlama modelinde yer almamaktadır. Çünkü yatırımcılar bu tür riskleri portföylerini çeşitlendirerek bertaraf edebilirler. Eğer portföyünüzde yüzlerce şirket varsa Bu tür şirkete özgü haberler portföyünüzün getirisini anlamlı şekilde etkileyemeyecektir. Dolayısıyla şirkete özgü risklerden kurtulmak mümkün olduğundan bu riskler fiyatlanmamaktadır. Bir şirketin betasını hesaplarken tarihsel veriye ihtiyaç vardır. Bir hisse senedinin getirisi ile piyasa getirisi arasında bir ilişki bulmak istediğimizden tarihsel verideki ilişkiyi ortaya koymak gelecek hakkında önemli bilgi verir. Tabii burada önemli bir varsayım iki değişken arasındaki tarihsel ilişkinin gelecek dönemlerde de devam edeceğidir. Tarihsel veriler incelenirken iki önemli soru ortaya çıkar. Getiriler hangi frekansta ölçülmelidir? Ve getiriler hangi tarihsel dönem için hesaplanmalıdır? Getirilerin ölçüldüğü frekans genellikle aylık dönemlerdir. Çünkü daha yüksek frekanstaki getiri ölçümlerinin içindeki oynaklık yüksektir. Bu da iki değişken arasındaki ilişkinin net olarak belirlenememesine neden olur. Düşük frekansta, örneğin yıllık dönemlerde ölçülen getiriler ise gözlem sayısının azlığı sebebiyle tercih edilmez. Aylık frekansta ölçülen getiriler günlük ve yıllık frekanslarda ortaya çıkan bu sorunlardan nispeten daha az etkilenir. İkinci soru, aylık getirilerin hangi tarihsel dönemlerde hesaplanacağı ile ilgilidir. Geçmiş dönemlerdeki tarihsel veriler şirketlerin finansal, operasyonel ve yönetimsel özelliklerinin zaman içinde değişebilmesi açısından sorun teşkil eder. Sonuçta gelecek dönemdeki getiriyi belirleyecek olan en iyi veri şirketin bugünkü halinden gelmektedir. Diğer yandan sadece yakın dönemdeki aylık getirilerin kullanılması düşük gözlem sayısı sorununa yol açar. Düşük gözlem sayısı da istatistiksel hesaplamalarda hata payının artmasına sebep olur. Bu nedenlerden dolayı beta hesaplamasında genellikle son üç veya beş yıllık aylık getiriler kullanılır. İlk önce betasını hesaplamak istediğimiz hisse senedi ile piyasa getirisinin son beş yıldaki aylık frekansta hesaplanan getirilerini elde etmemiz gerekiyor. Üzerinden gideceğimiz örnek için böyle bir veri setini her satırın bir gözlemi yani ayı, kolonların da iki farklı varlığı göstereceği şekilde organize edelim. Örneğimizdeki hisse senedinin getirileri hisse A getiri sütununda, Borsa İstanbul yüz endeks getirileri ise BIST yüz getiri sütununda gösterilmektedir. Aylık getiriler iki bin on sekiz yılının Ocak ayından başlayıp iki bin yirmi iki yılının Aralık ayına kadar satırlarda gösterildiği şekilde yer almaktadır. beş yıllık veri kullandığımızdan elimizde toplam altmış aylık getiri verisi bulunmaktadır. Bu getiriler risksiz oranın ham getiriden çıkarılmış hallerini göstermektedir. Diğer deyişle hisse A getirisi, hisse A ham getirisi eksi risksiz oran olarak hesaplanmıştır. Risksiz oran genellikle devlet tahvil getirisinden ilgili tahvilin temerrüt riskini ölçmeye yarayan C D S oranı gibi bir risk ölçütünün çıkarılmasıyla bulunur. Burada önemli olan nokta Risksiz oranın da getirinin ölçüldüğü dönem aralığı için hesaplanmasıdır. Bu iki seri arasındaki ilişkiyi görselleştirmek için önce elimizdeki iki değişken için bir dağılım diyagramı çizelim. Bunun için önce elimizdeki tüm veriyi seçmemiz gerekiyor. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki arasındaki tüm aylar için iki kolondaki verileri seçelim. Daha sonra Türkçe menüden Ekle veya İngilizce menüden Insert isimli sekmeye tıklayalım. Açılan menüden dağılım diyagramı yani İngilizce ismiyle Scatter Plot seçelim. Gelen grafikte X ekseninde yani yatay eksende BIST yüz endeks getirisi, Y ekseninde yani dikey eksende ise hisse senedi A'nın getirisi gösterilmektedir. Piyasadaki değişimin hisse senedi A'daki yansıması ile ilgilendiğimizden, yani esas olarak hisse senedi A'daki değişim ile ilgilendiğimizden hisse senedi A getirilerinin dikey eksende gösterilmesi finans ve ekonometri alanındaki uygulamalarla tutarlı olacaktır. Grafikte her bir nokta belirli bir ayı göstermektedir. Noktaların yoğunlaştığı yerlerden hisse senedi A'nın getirisi ile piyasa getirisi arasında pozitif bir ilişki olduğu gözükmektedir. Yatay eksende ölçülen piyasa getirileri pozitif ise hisse senedi A'nın getirisinin de pozitif olma ihtimali fazladır. Benzer şekilde belirli bir ay için piyasa getirisi negatif ise hisse senedi A'nın da o ay için getirisinin negatif olmasını bekleyebiliriz. Bu iki değişken arasındaki ilişkiyi doğrusal olarak tanımlamak için yine Excel'de bir trend çizgisi çizebiliriz. Bunun için grafiğin üzerine herhangi bir yere tıkladıktan sonra üst menüde açılan grafik tasarım veya İngilizce adıyla Chart Design sekmesini seçmemiz gerekiyor. Alt menüden grafik öğesi ekle veya Add Chart Element seçimini yaptıktan sonra alta doğru açılan menüde Trendline seçenekleri kısmına giriyoruz. Trendline seçeneklerinde doğrusal yani lineer seçeneğini işaretleyip son olarak doğrusal ilişki çizgi formülünün gözükmesini istiyoruz. Bu adımlardan sonra grafiğimize bir trend çizgisi eklenecektir. Grafikte görülen formülde doğrusal ilişki denkleminin y eksenini kesme noktası eksi sıfır nokta sıfır bir elli altı olarak hesaplanmıştır. Yani piyasa getirisinin sıfır olduğu farazi bir ayda hisse senedi A'nın getirisinin yüzde eksi bir nokta elli altı olacağını tahmin ediyoruz. Denklemin bir diğer önemli özelliği doğrunun eğiminin ne olduğunu göstermesidir. Bu eğim örneğimizde bir nokta yirmi beş olarak hesaplanmıştır. Yani piyasa getirisinin yüzde bir değişmesi durumunda hisse senedi A'nın getirisinin aynı yönde yaklaşık yüzde bir nokta yirmi beş değişeceğini tahmin ediyoruz. Bu da beta'nın ölçtüğü hisse senedi getirisinin piyasa getirisine olan hassasiyetini ifade etmektedir. Diğer bir deyişle grafikteki çizginin eğimi beta katsayısını ölçmektedir. Bu örnekteki getiri verisi farklı olsaydı karşımıza farklı bir grafik çıkabilirdi.
Yüksek betalı hisse senetlerinde trend çizgisinin eğimi büyük, düşük betalı hisse senetlerinin eğimi ise düşük olacaktı. İstatistik ve ekonometri alanında trend çizgisi yerine doğrusal regresyon terimi kullanılır. Bu modelde amaç eldeki veriden tahmin hatasını en düşük seviyeye çeken farklı eğim ve kesme noktalarını bulmaktır. En optimal eğim ise iki değişken arasındaki kovaryansın bağımsız değişkenin varyansına bölünmesiyle elde edilir. Ekonometri alanına ilgisi olan izleyiciler için doğrusal regresyon analizini Excel üzerinde hızlıca yapmak mümkündür. Doğrusal regresyon modelini çalıştırmak için Excel üst menüsünden veri sekmesine, daha sonra ise veri analizi kutucuğuna tıklıyoruz. Çıkan menüde regresyonu seçip tamama basıyoruz. Çıkan menüde Excel'e neyin bağımsız, neyin bağımlı değişken olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Y değişkeni bağımlı değişkeni göstermektedir ve bizim durumumuzda bağımlı değişken hisse senedi A'nın getirileridir. X ekseni ise bağımsız değişkeni yani BIST yüz getirilerini göstermektedir. Bu şekilde seçimimizi yapıp menüyü onayladığımızda karşımıza doğrusal regresyon modelinin çıktıları gelir. Doğrusal ilişkinin eğim ve kesme noktası tabloda katsayı veya coefficients kolonunda gösterilmektedir. Burada gördüğümüz değerler az önce kullandığımız trend çizgisi yöntemiyle bulduğumuz değerler ile aynıdır. Tabloda ayrıca bulunan katsayıların standart hataları, P değerleri ve güven aralıkları da verilmektedir. İstatistik tecrübesi olan izleyiciler bu önemli çıktıları da göz önüne alıp modelin istatistiksel olarak anlamlı olup olmadığını yorumlayabilirler.